Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Açıkçası ben söyleyeyim, Brawl Stars'ın kralıyım. Edgar'la oynuyoruz. Söylediğim gibi.
Can't believe I have to
En iyi karakter Edgar. Yeah. Nerede bu insanlar bakayım? Bakayım, bakayım, bakayım. 2. Aa, Daryl. Gel buraya kankam. Gel buraya. Gel buraya. Hop hop hop. Böyle de. Abi arkadaşlar biz geberdik. Şimdi bu sende pardon diyemedim. Kendi kardeşimizi izliyoruz. Evet, söyleyecek.
This is so lame.
Abi. Spreyle kaçtı iyi. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben onları atlatırım. Oo, da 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 da. Abi, Sandy'ye bak sen. Sandy iyi oynuyor. Sen de sık ola. Ben onu indirdim şimdi. Bol geber, bol geber, bol geber. Hadi hadi hadi, can çal. Gol. Arkadaşlar nasıldı?
CEO of Brawl Stars.
Çok iyiydik değil mi? Bitirdik, birinci olduk. Sandy de iyiydi. Sandy'ye teşekkür ederim. Videomuza katıldığı için. Bunlar kim la?
Fear the Fang.
That's not a knife.
Hiper şarj gelsin. Kanka hiper şarj geliyor. Arkadaşlar Tranka hiper şarj geliyor. Geldi bile hatta. Siz gördünüz mü, göstereyim size görmediyseniz diye. Hiper şarjlar. Ha. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Başlıyoruz şimdi. Yine.
Şimdi
I could do this if I wanted to.
Kim? Penny. Penny dostumuz geldi arkadaşlar yanımıza. Of. Öyle benden kolay kaçırmak yok.
Geçeceksin sen. Çantanı oraya astım.
Çok güzel yendi ya. Hayır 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 hayır. Penny geldim, Penny Penny. Penny.
Şeyde montlu dolaşıyor.
Arkadaşlar kaybettik. Ben bunu izleyeceğim.
Arkadaş varmış bir tane yanına
Ben yine oynuyor.
Kafası mı dedi?
Arkadaşlar.
Yani dönüp duracak.
Hadi. Hayır.
Benim gözüm
Gelmesi gerek. Of.
This is so lame.
Arkadaşlar.
Anası tarafa.
Arkadaşlar ben neyse oyuna başlayacağım. Neden Edgar'la oynuyorum? Bugün Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Eğer yapamazsak canımız sağ olsun. Of. Ben de altınım kanka, bir şey olur mu? Tabii ki de. Bu oğlum bu. Lan bu. Nasıl lan? Spike de vurdu bana. Onu. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum abicim.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Birinci olsak ne kadar çok sevinirim biliyor musunuz? Of Spike, hadi Spike, canı çok az Spike ve Hayır ya. Beni bekle, beni bekle, doğayım. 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 Ay doğacak, benimle doğru. Orada. Uçarak gelip. Abi. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Uf uf. Ne yapıyor bu çocuk? Ne yapıyor ya? Uf, çok güçlüydü arkadaşlar. Arkadaşlar bize elmastayız şu an. Biraz da Fang'le oynayayım.
Wanna fight the Fang?
Arkadaşlar söyleyeyim. Gel buraya. Oğlum şimdiden bile. Çocuk. Bu ve Edgar çok seviyorum. Gel oğlum. Kaçma. Neredesin? Gel gel. Gel oğlum.
Ah. Colt arkadaşlar, Colt. Ben onu ilk öldürdüğüm için o ilk doğacaktır. Benim boya bak şey ya arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Yine şu çıktı ya. Bekleyin, sinir ettiler beni. Optimus Prime. Gel buraya, pat pat. Yat aşağıya. Nerede bu? Hop hop. Hop hop. Hop pat hop pat pat. Oh. Optimus Prime. Pat pat. Pat pat pat. Hadi pıt pıt. Hadi pıt pıt. Bu adam var ya, Mac yani Mac. Gerçek Mac. <coughs> Arkadaşlar ya.
Busting moves and breaking rules. Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown. Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown. King of the concrete.
Ben bir şey demiyorum abicim. Ne oluyor arkadaşlar? Neyse biz başladık bile, bizi izliyordur. Kesin Fenk arkadaşımız. Fenk kim arkadaşlar bilmeyenler için. Gümüş Kit. Gümüş ama. Şu an gerçek oyuncuların gelmesi lazım çünkü çok kişi var. Ve üstüne çıkayım. Frank, Frank, Frank. Hadi yat. Doğ, doğsun, doğsun, doğsun. Hadi lan. E. Uçmadı ki hızlıca. Kit ona zıpla. Benim intikamımı almış olursun. Aha. Ben doğdum ya şimdi. Optimus Prime. Ben de şunu yiyeyim. Ben de şunu yiyeyim. Arkadaşlar ya bunlar ne çirkin çiftler böyle yeniyorlar. 400 kupa oluyoruz.
Action.
Bilerek daha girelim. Belki bu maç kazanırız. -1 olmayalım da kupa kaybediyoruz. Yoksa biliyorsunuz ki bence gelir. Evet.
Stack run.
Arkadaşlar koş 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 koş. 8 bit karşısına çıktı. 8 bit şöyle biçebiliriz. Tık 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 tık. Oh, can doldururuz. Evet, karşı dolup mu? Ya bir git Edgar. Sende o varsa bende de uçma var. Bende. E8 bit. E nükleer bomba. Wasabi. Kat. Wasabi'yi geberttik. Bir de saldırı. Benim kitleri geldi. Hayır, hayır. Arkadaşlar kaç kupa olmuşuz? Bir eksi. Arkadaşlar görüşürüz. Ben daha oynayamam. Oynayamam. Hadi görüşürüz ve bay bay.